Split'in Old Town sayılabilecek merkezi şu tarafta. Karavan Parkı'ndan e, Camping Split Strobec'ten ayrıldık. Split'in Old Town kısmı merkezine doğru gidiyoruz. Arabamızı da buraya park ettik şimdi. Buradan devam ediyoruz. Split büyük bir şehir. Kuşadası'nın kötü bir kopyası gibi. Beton ve Sovyet döneminden kalma eski binalar da var. Onlar hiç bizi ilgilendirmiyor. Biz e, Old Town kısmına doğru gidiyoruz. Havada otuz bir derece. Dolayısıyla rahat hareket edebilmek için şanslıyı arabasına koydu Tülin. Devam ediyoruz. Şurası liman. Burada da yat limanı var. Buraya büyük cruise gemileri yanaşıyor. Dün burada çok daha bunun iki katı büyüklüğünde bir gemi vardı. Gitmiş. Buralarda hep hediyelik eşya satanlar, işte kafeler, mafeler. Bunlar var. Anlamadım. Tamam. Split turumuz devam ediyor. Bütün tatil yerlerindeki klasik küçük satış tezgahları burada da var. Gölge arıyoruz. Nereden gölgeyse oradan gidelim diye. Çok sıcak. Bir de yerdeki betonlar da yansıtıyor ısıyı.
Dubrovnik'in sokaklarına benziyor ama tabii Dubrovnik çok farklı. Yani oranın havası, ambiyansı, büyüklüğü çok farklı.
Vibes and energy as well as into the ranks.
Sen yer misin? Bir bakalım ya. Çok içim yandı. Çok sıcak. Afiyet olsun bana, yapacak bir şey yok.
Şuralarını yal akacak şimdi.
Bu niye koymuşlar? Ha? Dubrovnik'ten burası bana Old Town gibi değil, Old-umsu Town gibi geldi. Çok küçük bir alanda. Split çok büyük bir şehir, çok kalabalık bir şehir. Dediğim gibi e, Türk Kuşadası'nın betonlaşmış halinin çakma bir kopyası gibi. Old Town'da Dubrovnik gibi değil tabii haliyle. Turumuza devam. Evet. Her yerde dondurmacı var. Değil mi? Ha yok, sandviççi.
Buralarda bir numara yok ya. Dubrovnik, Kotor, Budva'nın tarihi şehirlerini eğer gördüyseniz onlarla kıyaslandığında yani çok kısıtlı bir tarihi dokusu olduğunu söyleyebilirim. Onun için Old Towns'ı dedim. Yoksa bu tip yerleri gerçekten e, çok seviyorum. Bak, cevapi köfteci. Cevapi köfte demek Balkan'da. Şu kilisenin o tarafa doğru gidelim Tülin. Split sokaklarındaki yürüyüşümüze devam ediyoruz. Karavanda karavan kampında. Şansının da bir ses tonu var. Bilmem kaç oktavsa adamın kulağını zonklatıyor. Dubrovnik'in sokaklarına benziyor. İşte kafeler, pizzacılar genelde dolu her yerde olduğu gibi.
Que han dejado un sargo.
Bazı yerlerde bence gece, e, gecekonduyla Old Town karışmış. Dubrovnik sokaklarında dolaşırken bazı yerlerde vay be diyorsunuz. Aynı şeyi burada dile getiremiyorum. <clears throat> Şanslı evet, Tülin Hanım da beni bekliyor. Şanslı'nın gözleri açılsın diye biraz kestik. Şanslı bak oğlum be. Nasıl görebiliyor musun rahat şimdi? Şanslı Split'te. Split'i beğendin mi oğlum? Ha? Beğendin mi Split'i? Hayvan sıcaktan börtüyor, ne yapsın?
Ama araba kurtardı bizi ya.
Aynen.
Yoksa oraya sataş, buraya sataş yürüyemez.
Tabii tabii tabii. Arabasını da seviyor içinde durmayı. Split'in bu bölgesi güzel.
Genelde güzel ya.
Güzel ama şehir kısmını beğenmedim.
Şey kısmını beğenmedim. Diyorum ya, yani Kuşadası'nın kötü bir çakması.
Ha öyle şehir. Yani yeni şehir kısmı.
Acayip beton, beton, beton ve çok kalabalık. Böyle trafik sıkışıklığı bilmem nesi falan.
Aynı Kuşadası gibi canım.
Ee, yani denizi o kadar güzel değil. Ben mesela denize girmedim. Denizi güzel değil. Bir de
Belki bizim kampın oradaki öyledir.
yani öyle bile olsa bir fark görüyorsun, hissediyorsun her yerde. Orası şehre yakın diye şey yapmışlar. Şehrin çok merkezine yakın bir kamp alanı.
Evet.
Biraz dinlenelim dedik Split turumuzda. Ee, kampımızda buraya yedi sekiz kilometre anca var değil mi? yedi sekiz kilometre mesafede Camping Strobec Split olarak geçiyor. Merkezi bir konumda. Onunla ilgili ayrı bir zaten bir video yapacağım kampla ilgili. O kampa ilk defa geldim burada. Ama mesela yukarıdaki Hırvatistan'daki Avalona mı Stobrec mi deseniz kesinlikle Avalona'dır. Hiç yanından bile geçemez yani. Denizi, havuzu, bir, bir tek güzel yeri neresi? Kafesi, oturulacak yerleri değil mi?
Evet.
Orası.
Ama şey bilmiyoruz, yiyecek kısmını bilmiyoruz. Hani görüntü olarak.
İşte yani o oradaki şey. Ha tabii yani nasıl işin yiyecekleri nasıl onu bilmiyoruz ama genel olarak öyle. Yani çok fazla yer görmenin de böyle bir sakıncası oluyor herhalde değil mi? Yani mesela buraya dolaşırken ben Dubrovnik'le kıyaslıyorum, Kotor'la kıyaslıyorum, Budva'yla kıyaslıyorum.
Şansı yok.
Onlar hakikaten Old Town. Burası onun yanında diyorum ya Old Town'sı gibi geliyor. Yani biraz zorlama Old Town olmuş yani. Oradaki ambiyansı burada göremiyorsunuz mesela. Ama işte burası çok merkezi bir destinasyon. Kruz gemilerinin çok sık geldiği, gittiği, Avrupa'ya gittiği bir destinasyon. Sanıyorum onda buranın turizmine çok büyük katkısı var. Split'le ilgili şu ana kadarki düşüncelerim bu şekilde. Devam. Gölgeden gölgeden gidiyoruz. Felaket sıcak var çünkü. otuz bir derece falan. Ama çok öyle bir nem yok değil mi Tülin?
Yok, hava sıcak. Gerçi çok da acı bir sıcak yok ama sıcak gene.
Evet.
Gerçi saatte kaç oldu? Akşam oldu.
Saat bilemiyorum.
Beşi geçmiş.
Evet, Split turumuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.